Yepyeni videoda karşınızdayım. Sweet Bonanza 1000'deyiz. 900 liralık küçücük bir kasamız var arkadaşlar. Bunu katlamaya çalışacağız. Tabi bunu şöyle farmlayarak yapacağız. Başka çaremiz yok çünkü. Yani en mantıklısı bu kasayla farmlamak. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Telegram sohbet kanalımızın linki yorumlar kısmında. Oradan hangi oyunları açıp nereden oynayabiliriz diye anlık olarak geri dönüşler yapıyoruz. Çok da faydası oluyor. Sizleri de bekliyorum. Oyunları oynadığım sitelerin linklerini de yorumlar kısmına bırakacağım. Dileyen kayıt oluşturup oynayabilir. Bunlar kaliteli lisans siteler. Herhangi bir sorun sıkıntı yaşatmazlar. Eğer sağlam bir yer arıyorsanız tercih edebilirsiniz. 18 liradan farmlıyoruz. Yani umarım bizi hızlı bir şekilde oyuna alır. Oyunlarla alakalı, sitelerle alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlardan ya da Telegram'dan yazabilirsiniz. Ben gördükçe elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım ve yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Canlı yayınlarımız bu kanaldan değil, farklı bir kanaldan oluyor. Slotmaster canlı yayın yazarsanız kanala ulaşabilirsiniz. Oradan yayına özel promosyon kodu veriyoruz. İşte istediğiniz oyunlar varsa oynuyoruz. Sohbet, muhabbet gayet güzel geçiyor yayınlarımız. Yeşil de Allah. Allah şu karpuz yeşil. Kalplere bak, kalplere. 3, 5, 7 idi. 7'de bıraktık kalpleri orada. Bu arada 1000'in üstüne çıktı ha kasamız. Yaparım. Şimdilik güzel, kasa eritmiyor. Hatta kasa yapıyor. Öyle giderse güzel de bir de bizi bir oyuna alsa kral be. Böyle güzel bir ödeme yapsa nasıl olur? Yani 900 lirayla girdik zaten, gözümüz öyle aşırı yükseklerde olamaz. 6-7 bin lira yapabilsek yeterli bizim için be. 3'te bıraktı orayı. Hadi kral. Haydi kral. Yani 3'ü gösteriyor, 4'ü göremedik daha.
Arkadaşlar Sweet 1000'de ya benim kendi mantığım, eğer kasam 1000, 1000'in altı ya 2000 liraya kadar, bak 2000 liraya kadar bence farm daha iyi olur ya. Benim şahsi fikrim ha, kimisi vardır direkt 1000 lirasıyla girip direkt tak diye 1000'lik satın alım yapıyor. Kimisi vardır ufak ufak alımlar yapıyor. Ama bence farm her zaman daha mantıklı küçük kasayla. Kasan büyükse, kafan rahatsa zaten satın alımlar yapabilirsin, sıkıntı yok. Ama kasan küçükse böyle en azından şu anda 20 liradan farmlıyorum. Oyun alırsa 2000 liralık satın alım yapmış gibi olacağım. Oradan bir de ödeme yakaladım mı ondan sonra satın alımlarla devam edebileceğim. Yani kasam şu durumdayken girerse mesela yatırdığım para bana kar kalmış gibi bir şey olacak yani. Farm da güzel gerçekten. 1200 liraya kadar çıktık. Hadi be artık ya. Ne kadar uzattın lan. Ulan bir oyun alacaksın lan alt tarafı. Alt tarafı bir oyna be kral. Oyunu aldıktan sonra bir de 1000x attın mı tamamdır işte. İşlem tamam deriz. Çıkar gideriz kral. Erikleri aldın. Kalplere bak lan. Çok güzelsin. Kasa eritmemesi çok güzel ama yavaş yavaş eritmeye de başladı aslında. Kaç tur oldu ya? Yaklaşık 200 tur olacak. Of, kalplere bak lan.
Getir devamını oğlum. Ya vallahi oyun almıyor. Yani gerçekten oyun almıyor. 220 tur oldu. Geçti hatta bayağı. Ama 4'ü göremedik. Yani 3'ü bile zor görüyoruz ya. 3'ü bile. Kasa da eriyor. Yani büyük ihtimalle bitecek. Bak ya 200'ün altına düşeceğiz. Yani 73 liraya kadar düştü. Oradan tekrar 400 seviyelerine çıktı. Kalplere bak anasını. Kaç kere üstte kalp aldı lan öyle. Oyun bir kendine geldi anasını satayım. Bir silkelendi, bir kendine geldi. 70 liraya kadar düştü. Oradan yukarı doğru güzel bir ivme aldı. Kalplere bak. Kaç tane kalp aldı lan? Kaç tane kalp aldı? 3 kere mi 4 kere mi kalpleri patlattı? Hiç bu kadar üst üste kalp patlattığını görmemiştim. Ama hala oyun almış değil bizi. Yine kalp, yine kalp, yine kalp. Sıkıldım o artık ya. Vallahi sıkıldım ha. 300 tur oldu lan. O para da 300 tura da nasıl dayandı ha? Vallahi helal olsun. Devam. Başka çaremiz yok. Devam edeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar şey yapıyor. Örnek veriyorum mesela 200-300 lirayla 400 lirayla 500 lirayla giriyorum. İşte 4-5 bin lirayla çıkıyorum ya. Diyor ki sen buna mı sevindin diye. İşte o arkadaşlar şunu anlamıyor. Arkadaşlar ben bu oyunu para kazanmak için oynamıyorum. Ben bu oyunu zevk için oynuyorum. Ve 500 lirayı 4000 liraya 5000 liraya çıkarmak benim için güzel bir şey. Ya bu parasından dolayı değil arkadaşlar yani. Onu yapabilmek, onu başarabilmek bana yetiyor. Onun verdiği zevk benim için önemli. Ya ben de bilirim gelip buraya 10.000 lirayla 20.000 lirayla girmeyi.
Ki giriyorum da ara ara yani yayınlara da mesela yüksek kasalarla giriyorum. Şurayı dörtle bari. Şurayı dörtle bari. Nihayet ya. Ulan nihayet ya. Yine 100 liraya kadar düştü. Sonunda oyunu aldı ya 2000 liradan. Ulan bir de ödeme yapmıyormuş var ya, kafayı yersin. 300 küsür tur döndü yani, bir de ödeme yapmazsan kafayı yeriz. 15x geldi, güzel. 8 spinimiz daha var, 570 lira verdi. 5 spinimiz daha var, 1072 lira kazancımız var. Eriklerden çok güzel, çarpanımız da gayet güzel. Şu yeşilleri de al diyecektim ki aldı bile. Maviler 2, 4, 6'da kalmış. Karpuzlar 7'de kalmış. 2415 lira gayet güzel. Gayet hoş. 3487 liraya kadar çıktık. 3 spinimiz daha var. Burası hariç. Şunu 5000'i tamamlama yok mu lan kral? Şu mavileri alsa giderdi. 3487 ile kapattık. 3593 liralık bir kasamız var şu anda arkadaşlar. Yani nihayet, nihayet bizi farmdan oyuna aldı. Ve hatırı sayılır bir ödeme yaptı. Başlangıç kasamız 900 liraydı arkadaşlar. Şu anda 3612 liradayız. Yani satın alımla devam edebiliriz. Ya da beti yükseltip farmla devam edebiliriz. Ama farm yani ne bileyim biraz zorladı bizi. O yüzden şöyle bir satın alımla devam ediyoruz. 1000 liralık bir alım yaptık şimdi normalde. Bakalım oyun bize ne gösterecek. Karpuzları aldın, üzüm buzları al. Mavi tekte kaldı. Sonra üst spinimiz daha var. Şuradan da bir ödeme alabilseydik çok güzel olacaktı da. Şu yeşili alsan 10 numara olur da aldı vallahi çarpan. Çarpan çarpan atman lazım. 10x geldi, güzel. Çoktan iyidir. Bir spinimiz daha var. 695 lirayla kapattık. Şimdi 1000 liralık bir alım daha yaptık.
Hadi kral. 3 lira. Bu kötü oldu işte. Bir süper spin deneyeceğim. Bir 1000 liralık süper spin aldık. Normalden şansımız tutmadı. Bir de süper spin deneyelim bakalım. Güzelsin. Devamını getireceksin mi? 50x 325 lira. 4 spinimiz daha var galiba. Yanlış olmazsam. Bakalım. 6 spinmiş. 4 değilmiş. 100x'imiz var da yani bari şu 50'yi falan da alsaydım be kral. Erken patlattın ya. 100x'lere yazık oluyor. 1200 liralık bir alım yaptık şimdi normalden. Normalden alıyoruz olmuyor. Süper spinden alıyoruz olmuyor. Dönüp dolaşıp tekrar farma mı gideceğiz artık bakacağız. Mavi al. Muzu al. Çok güzel. Bak çarpanımız mükemmel. Buradan devam ettir bu oyunu. Harikasın lan. 10 numara oldu. 35x'imiz var. 2730 lira. Gayet güzel. Gayet güzel. 2826 lira. 6 spinimiz var. Spinimiz yine çarpanımız yine güzel. Ama şu maviden, şu pembeden bir devam etseydin çok daha efsane olacaktı. Ama sıkıntı yok. Son spinimiz. Bir uzatma yok mu? Güzel verdi bence. Bence gayet güzel verdi. Hatta bu bize yetebilir. Kaç paramız oldu? 4371 liramız oldu. Arkadaşlar bugünlük burada bırakacağız. İzleyen herkese çok teşekkürler. Telegram sohbet kanalımızın linki ve oyunlar oynadığımız sitelerin linkleri yorumlar kısmında. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.